Ahmet Tekin 29 yaşındaydı. Diyarbakır'dan Lice'ye gidecekti. 1994 yılının Mayıs ayıydı. Ahmet'in de içinde bulunduğu yolcu minibüsü Diyarbakır'dan Lice'ye doğru hareket etti. Minibüs Sarnığı köyü yakınlarına geldiğinde yol kontrolü yapan Lice Jandarma Komutanlığı'na bağlı askerler tarafından durduruldu. Askerler Ahmet'i araçtan indirerek "Siz gidin, Ahmet bizim misafirimiz" diyerek gözaltına aldılar. Ahmet'in gözaltına alınışına minibüs şoförü ve tüm yolcular tanık oldular. Diğer bazı tanıklar da Ahmet'i daha sonra Lice Jandarma Komutanlığı'nda gördüler. Ahmet Tekin'den haber alamayan annesi oğlunun akıbetini öğrenmek için Lice Jandarma Komutanlığı'na gitti. Komutanlıkta oğlunun gözleri bağlı olarak sorguya götürülürken gören anne acıyla feryat etti. Bunun üzerine ismi Şahabettin olan yüzbaşı rütbesindeki asker tarafından darp edildi. Yüzü ve gözü morluklar içerisinde kalan anne ve ailesi Ahmet Tekin'in akıbetini öğrenmek için Lice Cumhuriyet Savcılığına başvurdu. Ancak savcılık ve tüm resmi makamlar Ahmet Tekin'in gözaltına alındığını inkar etti. Savcılık dosya hakkında görevsizlik kararı vererek 7. Kolordu Komutanlığı'na gönderildi ve dosya komutanlığın tozlu raflarında gözden kaybedildi.
Israrla talep ediyoruz. Gözaltında kaybetme fiilinin insanlığa karşı işlenen suç olarak düzenlenmesine, önlenmesine ve cezalandırılmasına yönelik yasal düzenlemeler yapılsın. Bir daha hiç kimse gözaltında kaybedilmesin. Türkiye imzalamaktan kaçındığı Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanan bütün kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair uluslararası sözleşmeyi imzalasın, onaylasın ve uygulasın. 1994 yılının Mayıs ayında Diyarbakır'dan Lice'ye gitmek üzere yola çıktı. Bindiği otobüs Sarnap köyü yakınlarında askeri bir panzer tarafından durduruldu. Askerler Ahmet Tekin'i otobüsten indirip gözaltına aldıktan sonra sürücü ve yolculara "Siz gidin, Ahmet bizim misafirimiz olacak" dedi. Olayı duyan anne Kıymet Tekin oğlunu sormak için Lice Jandarma Komutanlığı'na gitti. Orada Ahmet'i gözleri bağlı bir biçimde askerlerin arasında gördü.
Ayrıca onu gözaltına alındıktan sonra Lice Jandarma Komutanlığı'nda gören tanıklar da vardı. Ancak Ahmet Tekin'in gözaltına alındığı bugüne kadar inkar edildi. Ailenin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. Olayı aydınlatacak etkin bir soruşturma ve kovuşturma faaliyeti yürütülmedi. Ahmet Tekin'in akıbeti karanlıkta bırakıldı ve onu kaybedenler cezasızlıkla korundu. Ahmet Tekin dosyasındaki 25 yıllık cezasızlık son bulsun. Ahmet Tekin'in akıbeti açıklansın, failleri cezalandırılsın. Adalet sistemi Ahmet Tekin ve tüm kayıplarımız için kamuoyunun vicdanını tatmin edecek kararları tesis edinceye kadar, onları kaybedenler, kaybetme iklimini yaratanlar hesap verinceye kadar hakikat ve adalet mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Oysa Ahmet Tekin minibüste tüm yolcuların ve minibüs şoförünün gözü önünde gözaltına alınmıştı. Birçok tanık onu Lice Jandarma Komutanlığı'nda görmüştü. Komutanlıkta oğlunu gören annesi darp edilmişti. Ahmet Tekin gözaltına alındığında Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller Başbakan, Nahit Menteşe İçişleri Bakanı, Doğan Güreş Genelkurmay Başkanı, Necati İkizoğlu 2. Ordu Komutanıydı. 29 yaşındaki Ahmet Tekin'in gözaltında kaybedilişinin üzerinden 29 yıl geçti. 29 yıl boyunca Ahmet Tekin'in gözaltına alındığı inkar edildi. 29 yıl boyunca Ahmet Tekin'in gözaltında kaybedilişiyle ilgili etkin bir soruşturma yürütülmedi.
Ancak bugün görüyoruz ki o dönemin gözaltında kaybetme politikasının en önemli aktörleri bugün AKP mitinglerinde Mehmet Ağar, Tansu Çiller gibi yerlerini alıyorlar. Demek ki kaybetme politikası devam ediyor. Bu devlet politikasıdır. Bunun bir nedeni ve bir açıklayıcı gerekçesi de şudur ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti zorla kaybetmelere karşı sözleşmeyi, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni imzalamamakta direniyor. Çünkü eğer bu sözleşmeyi imzalasa bu dosyalar sonsuz biçimde soruşturulabilecekler. Zaman aşımı olmayacak. Oysa şimdi öldürme fiilinin zaman aşımını uygulayarak kayıp dosyalarını 20 yılda hemen kapatıyorlar. Zaten bir araştırma yapmıyorlar.
Bu insanları gözaltına alınıp gözaltında kaybedilenler nasıl şimdiki bakanlar çıkıyor, evet şu onların hakkıdır diyebiliyorsa, bir gün gelecek onlar aynen bize bu sözü söyleyecekler. Önceki devleti yönetenler gibi onlar ortaya çıkacaklar. Bizim ne kadar haklı olduğumuz, mücadelemiz ne kadar haklı olduğunu, ne kadar yasal bir mücadele olduğunu çok iyi anlayacaklar. Ve bize şunu diyecek, evet sizden özür diliyoruz, ihmal ettik. Aynı bizim dosyalardaki gibi üzgünüz yeterince bir şey yapmadığımız için. Bir gün bize tekrar bunu söyleyecekler. Onlar bize hesap verene kadar, bir kaybımız kalana kadar biz asla ve asla mücadelemizden, Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Asla da kimse bunu bizden beklemesin. Ne olursa olsun biz haklı olarak kayıplarımızı aramaktan ve failleri yargı önüne çıkartana kadar bu mücadelemizi devam ediyoruz.
Ve bugün halen Cumartesi Anneleri ve insan hakları savunucuları Ahmet Tekin'in akıbetinin açıklanması ve adalet için mücadelelerini sürdürmeye devam ediyor.